Şimdi Ordu'nun aslında gastronomi anlamında bir kimliğe sahip Ordu şehri. Ancak bunun modern tarafıyla değil, ben tarihten beri gelmiş süreciyle ilgileniyorum. 100 yıl önce burada herhangi bir köyde annemizin, teyzemizin ocağında ne pişiyorsa bunları günümüze taşımanın derdindeyiz. Antep gibi bir gastronomi şehri, UNESCO tarafından onaylı bir gastronomi kenti olma yolunda adımlar atıyoruz. Bu yönde de bütün ürünlerimizi ya da bütün ürün kimliğini buna göre ayarlıyoruz. Ordu'ya değer katmanın, belediyemize değer katmanın niyetindeyiz.
Ordu Büyükşehir Belediyesi İştirak Şirketi ORTUR olarak hedefimiz Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'in destekleriyle ilimizin her köşesine sosyal tesis kavramını yine Ordu Büyükşehir Belediyesi vizyonu ile ulaştırmak, bu farkı yansıtarak bu hizmetleri verebilmek.
Ordu Büyükşehir Belediyesi İştirak Şirketi ORTUR olarak hedefimiz Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'in destekleriyle sosyal tesis kavramını ilimizin her köşesine yine Ordu Büyükşehir Belediyesi vizyonu farkıyla yansıtarak hayata geçirmek. Kentimizin doğal seyir terası olan Boztepe'de hayata geçirdiğimiz doğa restoranda kendinizi bulutların ve denizin üzerinde hissedeceksiniz. Altınordu sahilinde bulunan doğa kafede denize sıfır deniz dalgalarıyla duyarak, deniz dalgası seslerini duyarak bütün yöresel lezzetlere ulaşabileceğiniz sosyal tesisimiz. Yine mobil büfemiz Tayfun Gürsoy Parkı'nda. Karşıyaka Mahallesi'nde tenis kortlarımız içerisinde kafeteryası da dahil olmak üzere açık kapalı toprak kortlarının ayrı ayrı dahil olduğu tenis kortlarımız. Ünye ilçemizde Çınar Suyu Sosyal Tesisleri ve Çamlık Kafemizde hizmet vermeye başladı. İlerleyen süreçlerde bütün ilçelerimize sosyal tesisi Ordu Büyükşehir Belediyesi farkıyla yöresel lezzetlerle harmanlayarak hayata geçirip hizmete sunabilmek, turizm, Ordu turizmine bu konuda en farklı ve bize yakışır şekilde hizmetlerimize başlamak. Herkesi kafe ve restoranlarımıza davet ediyoruz.